Güzel oyuncu Demet Özdemir bugün doğum gününü kutluyor. Arkadaşlarıyla kış tatiline yollanan güzel oyuncudan yeni kareler paylaşıldı. Oyuncu yeni karelerini, yeni fotoğraflarını kendi Instagram hesabından paylaştı. Bu fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Demet Özdemir doğum gününü arkadaşları ve aile üzeriyle birlikte kutlamayı tercih etti. Doğum gününde tam farklı bir durumda parti yapan güzel oyuncu Eagle Party'yi seçti. Arkadaşları onu yalnız bırakmadı. otuz iki yaşına basan güzel oyuncunu tüm fanları dört bir yandan dünyadan tebrikler yaptılar ve onu kutladılar. Demet Özdemir onu kutlayan fanlarına bağış yapmayı önerdi. Bununla da onu kutlayacaklarını söyledi.